Günaydın T R T Haber'den merhaba. Bizi T R T Radyo Haber'den takip eden çok değerli radyo dinleyicilerimize de ayrıca günaydın diyelim. Bugün yirmi sekiz Ağustos Cumartesi, saatler yediyi gösteriyor. Günaydın hafta sonunda yine her zaman olduğu gibi yaklaşık üç saat boyunca karşınızda olacağız. Hem ülkemizden öne çıkan başlıklara bakacağız, dünyadan gelişmelere, koronavirüs başlığına bakacağız. Gazeteler köşemiz olacak. İlk sayfalara, manşetlere beraberce göz atacağız. Memleketimizin farklı köşelerine gideceğiz ve bağlantı noktalarımız, haber duraklarımız olacak. Dop dolu bir program sizi bekliyor. Hoş geldiniz Günaydın hafta sonuna. Sayın seyirciler, Amerika Birleşik Devletleri ordusu Afganistan'da terör örgütü DAEŞ'i insansız hava aracıyla vurdu. Horasan grubuna yönelik düzenlenen hava operasyonunda Kabil Havalimanı saldırısının planlayıcılarından biri öldürüldü. Amerika Birleşik Devletleri Afganistan'daki vatandaşlarına yeni bir güvenlik uyarısı daha yaptı. Uyarıda Amerikan vatandaşları Kabil Havalimanı'ndan uzak dursun denildi. Afganistan'ın başkenti Kabil'deki saldırılarda can kaybı artıyor. Terör örgütü DAEŞ'in üstlendiği saldırılarda hayatını kaybedenlerin sayısı yüz yetmişe yükseldi. Hayatını kaybedenler arasında on üç Amerikan askeri de bulunuyor. T R T Haber spikeri Ahmet Görmez gelişmeleri Kabil'de takip ediyor. Evet, devam ediyoruz. Günaydın hafta sonunda sırada gazeteler köşesi var ve gazetelerin ilk sayfalarına, manşetlere bakacağız. Her zaman olduğu gibi sayın seyirciler. Hürriyet gazetesiyle başlayalım. Hürriyet gazetesinde bir bu eksikti. Manşeti paylaşan bir haber. İşte Kabil'i kana bulayan örgüt. Evet, gazetede ilk sayfada yer bulmuş seyirciler. Mehmetçiğin Afganistan'dan tahliyesi tamamlandı. İkinci kafile Türk Hava Yolları'na ait bir uçakla Ankara'ya getirildi. T R T Haber Afganistan'daki tarihi tahliye anlarına tanıklık etti. Milli Savunma Bakanlığı tahliyelerin tamamlanmasını ülkenize hoş geldiniz notuyla paylaştı. Bosna Hersek'te konuşan Cumhurbaşkanı Erdoğan da Afganistan'dan bütün ekiplerimizi çekmiş bulunuyoruz dedi. Türkiye'nin barışın geleceğine her türlü desteği vereceğini söyledi. Devam ediyoruz. Hürriyet gazetesinde manşeti paylaşan bir başka haber. Çok enteresan. Vahşetin altında... Evet, devam edelim. Milliyet'te sağ sütunda yine e, bir madalya haberi var. Madalya siftahı judo ve halterden güzel bir haber. E, gazeteler köşesinin ilk kısmını noktalamış olduk. Günaydın hafta sonu devam ediyor.
Evet, selin yaşandığı afet bölgelerinde durum ne? Afet bölgesi Kastamonu, Sinop ve Bartın'da. Can kaybı seksen iki sayın seyirciler. Ekipler kayıp ihbarı yapılan on altı kişiyi bulmak için çalışmalarını sürdürüyor. Bölgede enkaz kaldırma ve temizleme çalışmalarında ise önemli yol kat edildi. Yaraların sarılması için de seferberlik sürüyor. Antalya'nın Manavgat ilçesindeki yangında evlerini kaybeden seksen yaşındaki İbrahim Deniz ve yetmiş yaşındaki eşi yeni evlerine kavuştu. Yangının hemen ardından temeli atılan ev on beş günde tamamlandı. Yaşlı çifte ev eşyası da alındı. Evet, devam edelim. Kamuya olan borçların yapılandırmasında başvuru ve ödeme süresi uzatıldı. Mükellefler vergi ve prim borçlarının taksitlendirilmesi için otuz Eylül tarihine kadar başvurabilecek. Ayrıca sel ve yangından etkilenen bölgelerdeki kamu borçları da mücbir sebep hali bitince ödenebilecek. Sayın seyirciler, terör örgütü P K K, Y P G Suriye'de işgal altında tuttuğu bölgelerde sivilleri kalkan olarak kullanmaya devam ediyor. Son dönemde teröristlerin yoğunlaştığı alanlardan biri de Barış Pınarı bölgesinin güneyindeki stratejik Tel Tamir kasabası. Teröristlerin yerleşim yerlerinde gizlenmesi nedeniyle siviller bölgeyi terk etmeye başladı. Türkiye'ye drone teknolojisinde büyük bir üstünlük sağlayacak olan uçan balina Akıncı Türk Silahlı Kuvvetleri'nin envanterine giriyor sayın seyirciler. Yerli ve milli imkanlarla geliştirilen Bayraktar Akıncı tüm testleri başarıyla tamamladı. İleri uçuş özellikleriyle dikkat çeken Türkiye'nin ilk taarruzi insansız hava aracı sınıfında dünyanın en iyileri arasında yer alıyor. İlk prototipten günümüze uzanan Akıncı'nın öyküsünü getiriyoruz şimdi ekrana. Devam ediyoruz. Koronavirüs başlığına geçelim programımızda ve dünyaya bakalım. Dünya genelinde koronavirüs vaka sayısı iki yüz on altı milyon yüz elli yedi bini. Can kaybı dört milyon dört yüz doksan yedi bini geçti. Amerika Birleşik Devletleri İstihbaratı Başkan Joe Biden'ın talimatı üzerine virüsün kökenini araştırdıkları raporda kesin bir sonuca ulaşamadıklarını açıkladı. Biden, Çin'in tavrının virüsün kökeninin bulunmamasındaki en büyük etken olduğunu söyledi. Koronavirüs salgını sürecinde bağışıklığını artırmak isteyenler vitamin takviyelerine yöneldi. Hepimizin bildiği gibi. Tabii bu durum sahte ürün üretimini de üç kat artırdı. Ürünlerin internet, market ve spor salonları gibi yerlerde kontrolsüzce satılması birçok sağlık riskini de beraberinde getiriyor. Uzmanlarsa takviye edici vitaminlerin muhakkak eczanelerden alınmasını tavsiye ediyor.
Dünyada son otuz yılda hipertansiyon vaka sayısı iki katına çıkarak bir virgül iki milyarı aştı sayın seyirciler. Araştırmalara göre hipertansiyon her yıl sekiz buçuk milyondan fazla kişinin ölümüne neden oluyor. Uzmanlar özellikle ailede bir tansiyon vakası varsa düzenli kan basıncı ölçümü yapılmasını tavsiye ediyor. Evet, sağlıktan eğitime geçelim şimdi. Aynı zamanda da yine hem öğrencileri hem de velileri ilgilendiren bir konu. Evet, öğrenciler uzun bir aranın ardından artık tekrar çantalarını omuzlarına alıp okulun yolunu tutacak. Uzmanlar doğru çanta kullanımı konusunda uyarılarda bulunuyor. Dolu bir çantanın ağırlığının çocuğun ağırlığının yüzde on ila yirmisi kadar olması isteniyor. Aksi takdirde ağrılara, hatta kronik rahatsızlıklara sebep olabileceği vurgulanıyor. Türkiye'nin ilk Mısır labirenti İstanbul'da açıldı. yüz dönümlük araziye kurulan etkinlik alanında hem çocuklara hem yetişkinlere yönelik farklı etkinlikler bulunuyor. Diaspora Uluslararası Kısa Film Festivali İstanbul'da başladı. İlk kez izleyiciyle buluşan festivalde gösterimler Atlas Sineması'nda ve çevrim içi ücretsiz izlenebilecek. Haberimizi izleyelim. Kısa bir aramız var. Saat başında Günaydın Hafta Sonu devam edecek. Yeniden merhaba. Günaydın Hafta Sonu'nun ikinci bölümüne başlıyoruz. yirmi sekiz Ağustos Cumartesi, bugün saatler sekiz oldu. Afganistan başlığıyla başlayalım bu bölüme ve Cumhurbaşkanı Erdoğan açıklamaları var, bakalım. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Taliban'la Dışişleri yetkililerinin Türkiye'nin Kabil Büyükelçiliği'nde görüşme gerçekleştirdiklerini açıkladı. Erdoğan, Taliban'ın Kabil Havalimanı'nın işletmesini Türkiye'ye teklif ettiğini söyledi. Henüz bu konuda verilmiş bir kararımız yok dedi. Cumhurbaşkanı Kabil'deki terör saldırılarına da dikkati çekti. Peki Afganistan'dan tahliyelerde Avrupa ülkeleri ne durumda ona bakalım. Avrupa Birliği ülkeleri Afganistan'dan tahliyeleri güvenlik gerekçesiyle erken sonlandırıyor. Almanya, İspanya, Belçika ve Fransa tahliyeleri tamamladığını açıklayan ülkeler arasında. Kabil'deki saldırılara da dünyadan tepkiler gelmeye devam ediyor. Rusya, Çin ve İran kınama mesajı yayımladı. Devam ediyoruz. Yine gazeteler köşemiz var. Gazetelerin ikinci kısmındayız ve Türkiye ile başlayacağız. Bu kısma Türkiye Gazetesi'nin ilk sayfasında bugün yirmi sekiz Ağustos Cumartesi gününde manşette Kabil vahşeti istihbarat işi. Kabil'deki Hamit Karzai Uluslararası Havalimanı'nda görev yapan Azerbaycan askerleri de Bakü'ye döndü. Evet, askerler Türk askerleriyle birlikte Kabil'deki havalimanının güvenliğini sağlıyordu.
Devam edelim. Türkiye Gazetesi'ndeyiz. Yine ilk sayfada dört dilde aşı çalışması gazetesinde hangi başlıklar var? Bakalım ilk sayfada manşette P K K'ya karşı evlat dili hangi haberler var? Bakalım ilk sayfada. Cinayet. Evet, e, dün sosyal medyada da geniş yer buldu. Karetta karetta yavrularının e, bir otelin plaj özetle böyleydi. Gazeteler köşesine noktaladık ancak gelişmeleri aktarmayı sürdürüyoruz Günaydın hafta sonunda. Evet, devam ediyoruz. Dış gündem başlıklarından biri var ve yine pek çok ülkede, dünya. Sayın seyirciler, Apple'ın C E O'su Tim Cook görevdeki onuncu yılını geride bıraktı. Şirketin kurucularından Steve Jobs'la yaptığı anlaşma gereği Cook'a beş milyon adet Apple hissesi verildi. Cook, değeri yedi yüz elli milyon dolar olan hisseleri sattı. İnsanoğlu yıllardır dünya dışında yaşam olup olmadığını tartışıyor. Yapılan son araştırmada bilim insanları güneş sistemi dışında insan yaşamına uygun gezegenler keşfetti. Yeni keşif dünya dışında yaşam arayışı için dönüm noktası olabilir. Işığı sevmiyorlar. İngiltere'de böcekler üzerinde yapılan bir araştırmanın sonucu çarpıcı. Özellikle beyaz ışık yayan sokak lambaları böceklerin davranışlarını bozuyor ve sayılarında azalmaya yol açıyor. Londra Hayvanat Bahçesi'nde geleneksel sayım zamanı. Hayvanat Bahçesi'nin yirmi bin sakini tek tek tartılıyor ve boyları ölçülüyor. Ve ülkemize dönelim. Aksaray'ın Sultanhanı ilçesinde turistlerin yaralı halde bulduğu kedi tedavi ettirildi. Belediye Başkanı Fahri Solak, Almanya'da bir ailenin sahiplenmesi üzerine kediyi makam aracıyla Ankara'ya getirdi. Nesli tehlikede olan karetta karetta türü deniz kaplumbağaları son yıllarda Aydın sahillerine de yumurta bırakmaya başladı. Kuşadası ve Didim'de yumurtalardan çıkan yavrular gönüllüler nezaretinde denize ulaştı. Türklere Anadolu'nun kapılarını açan Malazgirt Zaferi'nin dokuz yüz ellinci yılı coşkuyla kutlandı. Etkinliklerde en çok ilgi uyandıran alanlardan biri de Ahlat ve Malazgirt ilçesinde temsilen kurulan kıl çadırlar oldu. Peki çadır Türk tarihi ve kültüründe neden bu kadar önemli bir yer tutuyor? Cevabı haberimizde. Erzurum Kongresi sırasında Atatürk'ün elli iki gün konakladığı ev müze olarak kullanılıyor. Birçok tarihi kararın temelinin atıldığı ev otuz Ağustos Zafer Bayramı öncesi yerli ve yabancı turistlerin uğrak noktası oldu.
Ülkemizin bir başka köşesine gidelim, Sakarya'ya gidelim. Sakarya'daki yedi yüz yıllık köye müze kuruldu. Akçakaya Köyü Müzesi'nde eskinin kıyafetleriyle tarım ve ev aletleri sergileniyor. T R T Haber ekibi kapısını ziyaretçilere her gün açık olan bu müzede haberci arkadaşımız Halit Yılmaz müzenin kuruluş hikayesini ve sergilenen eşyayı anlatacak. Evet, Halit'e teşekkür ederek devam edelim biz de. İstanbul'da Pendik Belediyesi kahve tutkunlarını bir araya getirdi. Anadolu Kahve Festivali'nde dünyanın dört bir yanından gelen kahveleri tadan ziyaretçiler kahveye ve eğlenceye doydu. Binlerce genç Teknofest için gün sayıyor. Yarışma için Kırıkkale Osman Gazi Fen Lisesi öğrencileri de kolları sıvadı. Tasarladıkları insansız hava aracı prototipiyle ilk elemeyi geçtiler, gözlerini ise finale diktiler. Ve sporla devam edelim. Spor turizminin en büyük etkinliklerinden biri olan Dünya Motocross Şampiyonası ve Türkiye Motofest Cumhurbaşkanlığı'nın himayesinde Eylül ayında Afyonkarahisar'da yapılacak. dört Eylül'de başlayacak organizasyon öncesi motocross pist alanında son incelemeler yapıldı. Yine spor, bu kez yine gurur verici bir haber var. Türkiye Tokyo iki bin yirmi Paralimpik oyunlarının üçüncü gününde ilk madalyalarını aldı sayın seyirciler. Judo'da Recep Çiftçi, halterde Besra Duman bronz madalya alırken masa tenisi tek erkeklerde Ali Öztürk ve Nesim Turan yarı finale yükselerek madalya kazanmayı garantiledi. Milli sporcularımız şimdiden göğsümüzü kabarttılar. Onları tebrik ediyoruz. Haberimizi izleyelim. Sonra çok kısa bir aramız var saat başında. Günaydın hafta sonu yine gelişmelerle devam edecek. Yeniden merhaba. Günaydın hafta sonu devam ediyor. Üçüncü bölüme başlıyoruz. yirmi sekiz Ağustos Cumartesi. Bugün saatler dokuz oldu. Yine gelişmeleri aktaracağımız dop dolu bir programla karşınızdayız. Afganistan başlığıyla başlayalım bu bölüme. Amerika Birleşik Devletleri Ordusu Afganistan'da terör örgütü DAEŞ'i insansız hava aracıyla vurdu sayın seyirciler. Amerika Birleşik Devletleri'nden Afganistan için uyarılar da var. Öte yandan Başkan Biden'a yönelik eleştiriler de artıyor. Washington'a çevireceğiz şimdi kameralarımızı. Muhabirimiz Ali Artmaz bizi bekliyor Washington'da. Evet, iyi çalışmalar, kolaylıklar, gündem yoğun Ali. E, Amerika'daki yansımaları nasıl oldu olayın ve tabii senin elindeki son bilgiler nedir? Yorumların, analizlerinle birlikte dinleyelim seni lütfen.
Evet, Oya Eren.
Evet, Ali Artmaz'a teşekkür ediyoruz. Washington'daki yansımalarını aktardı bize. Afganistan'ın başkenti Kabil'deki saldırılarda da can kaybı artıyor. Diğer taraftan terör örgütü DAEŞ'in üstlendiği saldırılarda hayatını kaybedenlerin sayısı yüz yetmişe yükseldi değerli izleyenler. Hayatını kaybedenler arasında on üç Amerikan askeri de bulunuyor bildiğiniz gibi. T R T Haber spikeri Ahmet Görmez gelişmeleri Kabil'de takip ediyor. Mehmetçiğin Afganistan'dan tahliyesi tamamlandı dedik. İkinci kafile Türk Hava Yolları'na ait bir uçakla Ankara'ya getirildi. T R T Haber Afganistan'daki tarihi tahliye anlarına tanıklık etti. Milli Savunma Bakanlığı tahliyelerin tamamlanmasını ülkenize hoş geldiniz notuyla paylaştı. Bosna Hersek'te konuşan Cumhurbaşkanı Erdoğan da Afganistan'dan tüm ekiplerimizi çekmiş bulunuyoruz dedi. Türkiye'nin barışın geleceğine her türlü desteği vereceğini söyledi. Türk askeri yaklaşık yirmi yılın ardından Kabil'deki vazifesini başarıyla yerine getirerek döndü. Mehmetçiğimiz bu dönemde herhangi bir muharip görev almadı. Peki bu süre zarfında Türk askeri Afganistan'da neler yaptı? Hangi görevlerde bulundu? Yanıtı haberimizde. Evet, devam edelim. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan iki ülkeyi kapsayan Balkan temasları kapsamında Bosna Hersek'i ziyaret etti. Saraybosna'da Türkiye'nin restorasyonunu gerçekleştirdiği caminin açılışını yapan Cumhurbaşkanı'na Bosna Hersekler yoğun sevgi gösterisinde bulundu. Koronavirüs başlığına geçelim Günaydın hafta sonunda ve ülkemizdeki son duruma bakalım. Sağlık Bakanlığı yirmi yedi Ağustos koronavirüs verilerini açıkladı. Son yirmi dört saatte on sekiz bin üç yüz kırk yeni vaka tespit edildi. iki yüz kırk dört kişi ise ne yazık ki hayatını kaybetti. Sağlık Bakanı Fahrettin Koca bir kez daha aşı çağrısı yaptı. Üçüncü doz Alman BioNTech aşısı vücudu nasıl etkiliyor? Merak edilen bir soru. Yapılan araştırmanın sonuçları paylaşıldı. Buna göre üçüncü doz üç kattan fazla koruyor. Amerika Birleşik Devletleri'nde onay çıkması halinde yirmi Eylül itibarıyla üçüncü doz m R N A aşısının uygulanmasına geçilecek. Uzmanlara göre üç doz BioNTech aşısı uygulaması Türkiye'de de gündeme gelebilir. Dünden bugüne yansıyan birkaç haber var, onları aktaralım. Bursa'da metruk halde bulunan ahşap bir bina sabaha karşı alevlere teslim oldu sayın seyirciler. Yangına müdahale eden bir itfaiye eri binanın çökmesi üzerine yaralandı. Yangın itfaiye ekiplerinin bir saat süren çalışması sonucunda söndürülebildi.
Evet, bir haber durağına gideceğiz şimdi. Tekirdağ'da sahiller yelkenlilerle şenlendi sayın seyirciler. Yelken İhtisas Kulübü tarafından altı yaşla yetmiş yaş arasındaki sporculara eğitim veriliyor. T R T Haber muhabiri Levent Silistre de konuyla birlikte bizi bekliyor. Evet Levent, günaydın. Güzel bir cumartesi sabahı Tekirdağ'da. Manzara da çok güzel, arkanda izliyoruz. Gerçekten yaş aralığı da son derece geniş ve gerçekten her yaşa da uygun bir spor olduğunu anlıyoruz bundan. E, detaylar için sözü sana ve konuğuna bırakalım Levent.
Oya Eren, teşekkür.
Levent Silistre ve konuğuna teşekkür ederek devam ediyoruz. Mevsimlik tarım işçilerinin çocukları yüzme öğreniyor. Manisa'da Yüzme Bilmeyen Kalmasın projesi kapsamında tarım işçilerinin çocuklarına havuzlarda yüzme eğitimi veriliyor. Yozgat'ta da gençler proje kapsamında kurulan portatif havuzlarda eğitim alıyor. Erzurum'da açılan Geleneksel El Sanatları Müzesi ziyaretçilerini ağırlamaya başladı. Müzede kentin unutulmaya yüz tutmuş meslekleri ve bu mesleklerin icra şekilleri silikon heykellerle yansıtıldı. Geçmişi geleceğe taşıyacak mekanla ilgili ayrıntıları almak üzere kameralarımızı Erzurum'a çeviriyor ve sözü muhabirimiz Nesibe Şener'e bırakıyoruz. Nesibe'ye teşekkür ederek devam edelim. Tarım, gıda ve hayvancılık sektörü temsilcileri Yozgat'ta bir araya geldi. Bu yıl on birincisi düzenlenen Tarım, Gıda ve Hayvancılık Fuarı'nda modern teknolojinin ürünü tarım aletleri tanıtıldı. Yurdun dört bir yanından seksen yedi firma sektöre dair son yenilikleri öğrenme fırsatı buldu. Dut pestili Gümüşhane'nin coğrafi işaret almış ürünlerinden pekmezin hazırlanması titizlik ve uzmanlık gerektiriyor kuşkusuz. Kentte dut pekmezi fabrikalarının yanı sıra geleneksel yöntemlerle de üretiliyor. Vişne mermeri dünyada sadece Elazığ'dan çıkarılıyor değerli izleyenler. Beyaz Saray, Mescid-i Aksa gibi birçok önemli yapıyı süslüyor bu mermer. Ülke ekonomisi için önemli bir değer olan bu özel mermer altmış ülkeye ihraç ediliyor. Can dostlarımıza gözü gibi bakan gönüllülerin sayısı her geçen gün artıyor. Adanalı Yeşim ve Aydın Gülkan da bu gönüllülerden. Gülkan çifti sokaklarda yaşayan hayvanları besliyor ve araçlarında onlar için sürekli mama ve ilaç bulunduruyor. Gülkan çiftine tebrikler. Gerçekten sokaklarda yaşayan hayvanların bizim sevgimize, ilgimize ve tabii desteğimize ihtiyaçları var. Devam edelim, Mersin'e gidelim. Mersin'in Akdeniz ilçesinde yaz akşamı etkinlikleri düzenleniyor. Hem pandemi hem de mevsim nedeniyle açık havada düzenlenen etkinliklerde Mersinliler doyasıya eğleniyor.
Ve bu haberle birlikte Günaydın Hafta Sonu'nu bugünlük noktalıyoruz. Haber nöbeti T R T Haber'de sürecek gün boyu. T R T Haber'den ayrılmayın diyelim. Yarın sabah saatler yediyi gösterdiğinde biz Günaydın Hafta Sonu'nda yeniden karşınızda olmayı ümit ediyoruz. Bugün yönetmenimiz Canan Baysal'dı. Editörüm sevgili İbrahim Kılıç ve tabii ki tüm bu büyük ekip arkadaşlarım adına bizi izlediğiniz için teşekkürler. Sağlıklı, güzel bir cumartesi günü geçirmeniz dileğiyle efendim. Yarın görüşmek üzere. Hoşçakalın.